Arkadaşlar merhabalar. Size IKEA'dan aldığım alışverişimi göstermek istiyorum. Aslında böyle çok ıvır zıvırı doldurup önceden önceden alma taraftarı değilim ama alınması gereken ve kesin kullanılacak malzemeleri bakıyorum sürekli fiyatları artıyor. O yüzden ben de alayım dedim. Ama bunları açıklarken size çok fiyat söylememeyi düşünüyorum. Çünkü ve birkaç ay oldu benim bunları alalı. Daha karantina falan gelmemişti. O zaman almıştım. Sürekli fiyatları arttığı için internet fiyat, siz de internetten bakabilirsiniz. Beğenirseniz siz de alırsınız. Hep birlikte açalım. İlla ki olması gereken şey mutfaklarımızda süzgeç, daha sonra rende, daha sonra bıçak setim. Daha rahat gösterebilmem için hepsini açıp geliyorum şimdi. Abartmadan küçük bir alışveriş. Benim aldıklarım bunlar. Şimdi size bunları göstermek istiyorum. Bu vazo çok tatlı, hoşuma gitmişti ve çok uygundu. 3 ya da 4 liraya almış olmam lazım. Tabii şimdiki fiyatlarını bilmiyorum. Çok uygun diye almıştım. Hatta 2 tane almıştım. İçine ya canlı çiçek bir tane ya da canlıya yakın görüntüsü olan çiçekler böyle hoş durur diye düşündüm. Bu bıçak seti. Ikea'nın bıçaklarının beğenildiğini biliyordum. Ben de bunları beğenince almak istedim. Mutfakta çok rengi sevmediğim için siyah tercih ettim. Çok kullanışlı bıçaklar diye duymuştum bunları. O soyma, bu şef bıçağı ve ortadaki ise her şeyde kullanılacak bir bıçak. Bu böyle bir set. 80 lira civarı almıştım ama tabii şimdikinin fiyatını bilmiyorum. Daha sonra herkesin aldığı ve tavsiye ettiği ikili çırpma seti. Özellikle de şu tel olanı çok övgüler var. Çok kullanışlı, çok işlevsel diye duydum. O yüzden ben de aldım bundan. Tel olan patatesi ezmede bile kullanılıyormuş. Çok kullanışlıymış. Çok da abartmaya gerek yok. İkili bir set işte bu da. Bunlar biraz fazladan almış oldum. Çok gerek yok ama hoşuma gitti, aldım. Böyle paketlerin ağzını kapatmak için mandal seti. Daha sonrasında bu pizza kesici olarak geçiyor ama biz bununla çok güzel mantı yapıyoruz. Böyle mantıyı çok güzel yuvarlandığı için buruşturmadan kesiyor. Çok kullanışlı bir şey. Bunun da siyah tercih ettim tabii ki. Diğerleriyle de uymuş oldu böylelikle.
Geçelim rendeye. Mutfaklarımızın olmazsa olmazı. Bu rende çok kullanışlı bir rende. 4 tarafında da bir şeyler var. Birisinde sebze doğrayıcı, peynir doğrayıcı, büyüklük küçüklüğüne göre ve çelikten, paslanmaz çelik, kullanışlı olacağını düşündüm. Bunun böyle çok pahalı markalarda da bu tür rendeler var. Yani bence rendenin ömürlük olmasına gerek yok. Eğer eskirse yenisini alırız, deforme olursa. 20 lira civarı bir şey almıştım. Hatta daha da az olabilir, tam bilmiyorum. Güncel fiyatlı linkini artık aşağıya bırakacağım. Geçelim. Bunu çok göstermem gerek yok ama IKEA alışverişimin içinde olduğu için gösteriyorum. Bulaşıkları makineye atmadan önce kabasını almak için fırça. Kullanışlı bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden aldım. Bu kase benim şef kasem. Bu kaseyi çok beğenerek aldım. Kısır yapmak için, hamur yapmak için, kurabiye hamurları yapmak için çok kullanışlı bir kase olduğunu düşünüyorum. Cam ürünlerin zaten hiçbir zaman modası geçmez ve çok seviyorum ben de. O yüzden aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 12 ya da 17 lira gibi bir fiyatı vardı ama bunu da sizin için bulup aşağıya ekleyeceğim. Evet, bu da en sevdiğim parçalardan biri. Yani çok sade, basit bir çerçeve aslında ama tabii ki gold sevdamız belli. Yani fiyatları sürekli arttığı için uygunken alayım dedim ben de. 12 liraya mı ne almıştım tanesini. Çok şık duruyor. Bulunduğu ortama güzellik katan çerçeveler. Ben beğendim. Siz de beğenirseniz alabilirsiniz. Böyle küçük aksesuarlar gerçekten odanın havasını falan çok değiştirebiliyor. Son olarak da süzgecim. Bu süzgecin böyle ayakları var. Çok kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Böyle çok sağlamlığı zaten belli oluyor. Siz de kameraya da çıkıyor sanırım. Kodunu da şöyle göstereyim. Benim IKEA alışverişim bu kadardı. Yani sizin de böyle IKEA'dan alıp çok beğendiğiniz ürünler varsa, mutlaka alınması gereken dediğiniz ürünler varsa lütfen siz de yorumlara yazın. Ben de AVM'ler açılınca gidip koşarak alırım. Gerçekten alışveriş yapmasını çok özledim. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler.